Hepimiz görülmek, beğenilmek, sevilmek isteriz. Peki ya hayranlık bir bağımlılığa dönüştüğünde ne olur? Aşk yalnızca tek bir kişinin etrafında döndüğünde. Bu narsisizmdir. Özgüven değil, derin bir güvensizliğin maskesidir. Bu kelime, kendi yansımasına aşık olan Narsisos mitinden gelir. Psikolojide narsisizm, sağlıklı öz saygıdan narsistik kişilik bozukluğuna kadar uzanan bir yelpazedir. Özellikleri mi? Büyüklenmecilik, empati eksikliği, sürekli onaylanma ihtiyacı, manipülasyon, hepsi kırılgan bir öz imajı gizler. Desteklemek yerine utandıran bir ebeveyn olabilir. İtibarı çalan bir patron. Sevgi bombardımanına tutup sonra da değersizleştiren bir eş ya da sosyal medyada bitmek bilmeyen beğeni kovalamacası, asla tatmin etmeyen aynalar. Birini empati kuracak kadar sevemezsin. Bunun yerine kendini koru, sıkı sınırlar koy. Gri kaya yöntemini kullan, tepkisiz kal. Gerçekliğini yeniden inşa etmek için terapi ve destek al. Narsizm yansımanızdan beslenir. Ama siz onların aynası değilsiniz. Bütünsünüz, kimse sizi izlemiyorken bile. Net gör, sınırlarını belirle, yüksek sesle iyileş.